Bir de bak bunlar bizim için Pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğuna hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Damaskelbe koy kafa kasket Onlara benden bahsedecek Bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes Pes Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yormak, sen sesini kes. zarlar Gece yarısı çaldı bir telefon Alo, Zaman geçer dondurma gibi Lavide loko de o şekil VUM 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 Dumanım lokomotif Kafa kır yapamazsın Sprite mondiga alternatif Şavdi sağ koltukta eskasa benz Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize haram Alayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder Kolay para yeni tarifeler En kısa zamanda mercedes benz Ne güzel gözüküyor para sayacağım herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Şşş kopis kafa Orta parmak fik dynamota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocukluk yalan pardon maman Çek patinaj baba gaz ver Full kamuflaj sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş tak maske Prosporus manzara keyfim yerinde Esinti yapma sadece izle Uçuyorum Turkish Airlines gibi